Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zorlu Park'a eğlenmeye geldik. O kadar değişik oyun aletleri var ki. Hadi hep beraber bakalım.
Hadi o zaman eğlenelim birlikte bakalım.
Tamam hadi. Işıl'ın Pembe Dünyası.
Ben size çok güzel bir kayak göstereceğim.
Orada çok büyük kaygan.
Gördünüz mü şu kayağı? Işıl. Hiç böyle kayak gördünüz mü Işıl? Baksana.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum müthiş burası.
<laughs>
Ben başka yere gideceğim.
Işıl ben bile geliyorum. Evet ya. Ama yere çok güzel bir şey yapmışlar. Rahat çıkılabiliyor.
Sadece merak ediyorum. Acıtır mı acaba?
Ay Işıl. Baksana nasıl kayıyorlar.
Ben korkuyorum.
Çok komik kayıyorlar. Hadi bakalım kayabilecek mi? Çok dik ama. Çok dik.
Baba gitsem mi?
Sen bilirsin babam.
Baba korkuyorum.
<laughs> Bir şey olmaz. Tam sınırdasın sen.
Ben 14'üm amca, ben buradan. Ben?
Hadi ya kay.
Kayabilir miyim?
Evet.
Rachel!
<laughs> Nasıl?
Çok müthiş.
<laughs> Sen bilirsin.
Ben ışığı Sude el ele kayalım. Çok güzel.
<laughs>
Havuz kaydırandan daha çok güzel baba. Beraber kayalım, çok güzel Sude'yle.
Sude'yle mi kayacaksınız?
Sude çok eğlenceli. Hiç de zıplamıyorum böyle.
Hadi bakalım. <laughs>
Tekrar kaymaya geldim.
Nasıldı? Nasıldı?
Çok müthiş.
Bak Işıl, seni tanıyanlar var burada. Aa Işıl. <laughs>
Niye canım? Hadi aşağı. Hadi geri geri. İlk defa bu kadar büyük kaydıraktan kayıyorum baba. Ben gidiyorum.
Ha bu kaydırak mı? Ben kaydırak olduğunu bile fark etmedim. Bu değişik bir şey. Kapalı kaydırak o zaman herhalde Sude, ha?
Evet, karanlık kayıyorsun o kadar büyük yerden. Sude tren yaparak kayalım mı bu kadar?
Bayağı bir uzun o zaman Aslı. Biz de buradan gelirken çekelim madem onları. Işıl, Sude. Sizi duyuyorum.
Baba başkaları kayıyor, çekil.
Tamam, bekliyoruz. Ne zaman geliyorsunuz?
Şimdi. Sude gidiyorum ben. Bekle. Sen gidersen ben sana çarparım.
Önden kim kayıyor?
İkili kayacaktık ya. Işıl gitti ve ben ona çarpacağım.
Tut.
Karanlık mı çok?
<laughs> Çekebildin mi Sude bir şey?
Ya ben buraya yukarıya çıkıyorum.
Aa, onlar hamak gibi bir şey. Babacığım bence yukarı çıkma. Işıl düşersin oradan.
Tamam çıkmıyor.
Aşağı git.
Ben de korktum, çıkmıyor.
Bak şu hamakta sallan.
Ay tamam. Oha! Çok az.
Işıl. Vaz mı geçtin hamaktan?
Çok az sallanıyor.
Ya o zaten uyumak için galiba. Evet. <laughs>
Ben uyurum ki orada. Ay düşüyordum. Üstünde durmak çok zor yalnız.
Biraz da sallan şimdi.
Sallanmıyor ki.
Bak şimdi sallanıyor, gördün mü? <laughs> Evet, uyuyabilirsin artık orada Işıl. Biz gidiyoruz. Bay bay. <laughs> Sude'nin yanına git istersen. Orada
Ben şuradan yukarıya tırmanmaya çalışıyorum.
ilginç toplar var orada Işıl. Sarı sarı. Işıl. Çok değişik bir parkmış değil mi bu? Sude enteresan şeyler var değil mi?
Işıl bak ben oralarda düştüm.
Bak Işıl, bu kız düşmüş buralarda. Babuşkom çok dikkat et, tamam mı? İstersen çıkma hiç.
Gerekirse beni buradan alırsın.
Nasıl alacağım?
Baba ben bir yukarı daha çıkmam. Ha Uğur.
Tamam babacığım o zaman. Evet, o bir yukarısı daha varmış orada, gördüm.
Orası çok korkunç.
Bence de.
Biliyorum baba.
Gel babam.
Bak şuradan çıkayım geleceğim.
Dikkatli gel ama, tamam mı? Çok dikkatli ol. Tutunarak, sıkı tutunarak. Boşluğa basma sakın.
Işıl. Dikkat et ha, boşluğa basma.
Ha, oradan mı ineceksin? Evet, olabilir. Zaten aslında galiba buraya iniş şekli de o şekilde olması lazım.
Aynen, çünkü bu şekilde çok tehlikeli. Vallahi ben işim.
Işıl, bence buradaki en güzel yer neresi biliyor musun?
Aynen.
Birincisi şu kaydırak, şu dev kaydırak, acayip kaydırak. Bir de bu ta yukarıdan aşağıya gelen kaydırak. Orası da kapalı kaydırak. Korktunuz mu onda kayarken Sude'yle?
Hayır. Öldürsene.
Aha. Aa.
Ters kaldı.
<laughs>
Niye ters
Hadi daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. <laughs> Ben daha hızlı döndüreyim mi Işıl?
Tamam. Babam daha iyi.
Sımsıkı. Tamam mı? Hazır mısın?
Işıl!
Nasıl? Duralım. <laughs> Diğer tarafa.
Döneceğim.
Hadi gel.
Baba dur, tavşanı döndüreceğim.
Tavşanda mı dönmek istiyormuş?
Evet.
<laughs> Tamam babacığım, tamam. Tavşan da hoşuna gitti, zevk aldı. Tamam.
Durmuyor ki.
Işıl. Bu nasıldı?
Güzel.
Bu nasıl bir şey Işıl? <laughs>
Bu kendi dönüyor. Çok hızlı.
Ne yapmaya çalışıyorsun Işıl? Bak düşüyor ya. Işıl bu parkı çok sevdin herhalde.
Evet.
Evet, çok değişik aletler var çünkü, değil mi? Hiç görmediğimiz. Hadi arkadaşlarımız artık ama hoşça kal diyelim. Gitme zamanı geldi çünkü.
Videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Ve zil tuşuna basarsanız videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Hoşçakalın.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>